Bakayım. Zaten market ya, bence tarla değil orası.
Az sonra.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tuğra Krallık kanalında yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu terk edilmiş eve gireceğiz arkadaşlar. İçinde gizemler olabilir, paranormal olaylar yaşanabilir.
Cin var.
Cin yok. Buraya gireceğiz şimdi. İçeride her şey olabilir. Cinler <laughs> böyle şey pis ve terk edilmiş yerlerde yaşarlar.
Tenha.
Tenha yerlerde yaşarlar. O yüzden olabilir paranormal olaylar falan. Hadi gidelim. Oraya hiç bakma. Orası çok kötü. Gelirsen ben peşinden bırakırım.
<gasps> Baktım öleceğim şimdi. Ya oğlum alt kata bir girelim, mal mısın?
Emin misin?
Emin.
İçeride gitmek çıkarsa. Bok çıkar inşallah, bok çıkar. Başka bir şey çıkmaz.
Girmeyi düşünüyorum Sen beni çek.
Ver bana abi onu. Geç abi. Arkadaşlar, giriş yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar, şu anda eve giriş yaptık. Stres dolu anlar. Kaçmaya hazırlık. Oğlum cıvıtmayın lan.
Korkuyla içine bir şey. Ya geç, ben alayım şu kamerayı. Ayakkabı kutusu var. Burada bu.
Ay ne alaka ya, bunlar ne?
Kesin burada değişik değişik şey yapalım. Evin girişi. Kapı. Lan bu kapı niye yerde cidden şimdi? Tuvalet. Hil şey, tabela var burada. Hil yazıyor üstünde.
Til yazıyor lan. <laughs> Burayı da
Karşı şöyle şey
Bu bir tuzak.
Tuvalete girince kafana düşüyor. Burada bir şey.
Küfür nasıl istemiyorum.
Ben oraya bir atarım, merak etme sen.
Ver abi bana.
Dur.
Şuraya bak bana, bu ne?
Lan. Dolmalık biber var. Kuru biber. Cin. Ayı çıktı. Şey, video başında şey yazdı.
Bu ne?
Ya ne yapıyorsun?
Rüzgar gelmeye başladı, çok kötü.
Sesler geliyor. Kapı hareket ediyor. Bu da hareket ediyor. Rüzgar var çünkü. <laughs> Çok basit bir açıklama.
Hayır, sen bana verelim.
Aa, mutfak.
Evet. Camlar var burada. Evet. Taş var. Evet, çok büyük bir detay. Elektrik prizi var. Size göre. Hadi yavaşça buradan çıkalım.
Yan taraf tarla mı?
Bakayım. Zaten market ya, bence tarla değil orası market. <laughs> Ne yapıyorsun? Niye girdin ya? Evet. Buraya girdik mi?
Bir kapı var aç.
Girdik. Evet.
Aa şura var şura.
Halı var.
Arkadaşlar size güzel bir açış taktiğiyle açacağım.
Bura çok kötü bak. Bura korkarsınız.
Çek beni abi.
Bura korkarsınız.
Çek çek. Çek beni çek.
Bekle. <laughs> Bekle tamam.
Hızlı bas abi.
3. Bekle dur şuradan alayım. 2. 1 çek.
Tamam.
<laughs> Vuramadım.
Geç abi.
<laughs> Geç.
Evet öyle bak var bak ciddi. O ne ya? Burada durma ya gel.
Umut gel. Bak şimdi. Size tut şunu.
Gel abi sen bana.
Taşı ağaçlar.
Bak şimdi gel.
Ne yapacağım?
Ne yemek yediniz? Sen beni çek.
O ne ya?
İzlesin diye ne yapacağız biliyor musun?
Küfürler sansür yapar.
Bak izle. Şey yapacağız. Buraya girmedik normalde. Girmemişiz gibi hayal. Sen beni çek.
Çekiyorum dayı. Abla bir baktı geçelim gördüm.
Voltar'la geçti.
Şey diyeceğim. Biz oraya girdik ama videoyu nasıl keseceğiz?
Üst kata geçiş yapıyoruz. Bana tavanda da var arasında.
Ay çık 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 bu ne ya?
Olabilir ben neyse.
İğrenç ya.
Tavada sıçmış şöyle. Bunu nasıl becerdiniz? Hadi bu.
Alta girmeyin.
Yavaş yavaş Mehmet biraz yavaş kamera.
Bacağıma tiken battı.
Bak oğlum sağlam ya. Kamera çok titriyor bak yapma. Hızlı hareket etme titriyor.
Tamam.
Oğlum bu kaç yılında yapılmış?
Bu arada hiç sağlam değil yani. Merdiven yıkılsa yukarıda kalacağız.
<laughs>
Karşıdaki tuğlalarla merdiven yaparlar bize. Biz de çıkarız oradan. Böyle bayağı bir cam kırmışlar.
Burada daha düz.
Kardeş ulan ne ya?
Ayağınıza cam batmasın.
En son bildiğimiz o kadar kötü değildi bu ya.
Evet.
Cam parçaları var. Florasanı ısırmışlar burada.
Mehmet abi keseceğim mi?
Yemeye çalışmışlar. Yenmeyecek bir yere almamışlar.
Abi bu ses ne?
Bir şey düştü. Ha bak ah video playback'e gerek yok.
Aşağıda ya.
Çek beni abicim. Geç abi şurada. Bak. Hiçbir şekilde korku yok.
Ne yapayım?
Geri kapatayım.
Dedi abi.
Yer sallandı dayı.
Evet. Kırak mı?
Yok, mal mısın oğlum? Aşağı katta bir şeyler oluyor ama.
Şuradaki camı kıralım.
Şurayı kırak mı? Şurayı kırak mı?
Zaten kırık yeri nasıl kıracağız?
Camı.
Gel gel, cihaz kaldı. Aha. Girin abi içeriye doğru. Ver bana.
Gel abi.
Yavaş kardeş, kamera çok tutuyor bak.
Evet.
Burayı yenilemişler bu arada, üst katı. Ay bu neydi ya?
Bir şey yaşanmış burada. Korku.
İşte ritüel.
Tezgah.
Ama büyü yapmışlar burada.
Ne büyüsü gerizekalı ya. Buraya şimdi normal bir tuvalet, banyo. Böyle normal bir tuvalet asıl burası tuvalet.
Orayı tuvaletimiz
Son olarak buraya girdik mi? Girmedik. Gelmeyecek. Böyle böyle. Priz var. Üçgen de. Çalak mı?
Çak.
<laughs> Çalak mı? Çalak.
Üç tane mı?